Herkese merhabalar, ben Necip Oğuz. Kanala yeni gelenler için videonun açıklama kısmındaki linklerden hem kendim hem de firmamız hakkındaki bilgilere ve verdiğimiz hizmet detaylarına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda İngiltere'de yaz okulları ile alakalı tüm detayları size aktaracağım. Özellikle biraz daha velileri ilgilendiren bir içerik olacak bu. Eski yıllarda bu konunun üzerinde bu kadar düşmüyordum ama şimdi benim de kendimin de sekiz yaşında bir çocuğu olunca biraz daha konuyla ilgilenmeye başladım. Ben de bir aksilik olmazsa çocuğumu İngiltere yaz okuluna götüreceğim. Onun da detaylarını video içinde anlatacağım. Bu İngiltere yaz okullarında nedir? Gidince öğrenci ne kazanır? Bize maliyeti ne olur? Vize alabilir miyiz? Süreç nasıl ilerliyor gibi aklınızdaki birçok soru var. Bunları biliyorum. Hepsini bu videoda açıklayacağım. Ayrıca şu anda da e, video içerisindeki konu başlıklarını ekranda görüyorsunuz. Bu konu başlıklarına da hem videonun ilerleme çubuğu hem de videonun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz diyerek videoya giriş yapalım. Şimdi İngiltere'de yaz okulu ne için var? E, kimler düzenliyor? İngiltere'de bulunan, İngiltere'de de Birleşik Krallık'ta diyebiliriz. İngiltere, İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda. Kuzey İrlanda çok olmuyor ama mesela Bristol'da, Cardiff'te de yaz okulları var yani Galler'de ya da Edinburgh'da da var. İngiltere'deki dil okulları yıl, genelde yıl boyunca İngilizce dil eğitim veren dil okulları yaz döneminde de beş ile on yedi yaş arasındaki çocuklar için de normal düzenli okula giden çocukların yaz dönemleri için de yaz okulları veriyorlar. Bu yaz okullarının dil okullarından farkı, normal bir yetişkin dil okuluna gittiğinde sadece sabahtan ya da öğleden sonra günde üç saat dört saat civarı bir dersi olur. İşlem orada biter. Yaz okullarında ise bu İngilizce derslerin yanına bir de aktiviteler ya da farklı konular eklenebiliyor. Bunlara da detaylarını gireceğim ileride. Bu şekilde öğrenciler farklı ülkelerden gelen öğrencilerle kompakt bir eğitim içerisinde bulunmuş oluyorlar. İngiltere'de yaz okulu deneyimi öğrencilere ne katar? Bununla başlayalım. Birincisi dil gelişimi. Artık bizim dönemimize göre İngilizce öğrenimi imkanı biraz da artmış durumda. Birçok özel okulla birlikte de öğrenciler daha küçük yaşlardan Türkiye'de daha yüksek seviyede İngilizceye sahip oluyorlar bizim dönemimize göre. Fakat ülkemizdeki sıkıntı ne? Herkesin dil eğitimine gitme amacında olduğu gibi biz aktif olarak burada İngilizceyi kullanamadığımız için e, gelişme imkanımız zor oluyor. Hep anlıyoruz ama konuşamıyoruz pozisyonunda kalıyoruz. En büyük avantajı çocukların şimdiye kadar Türkiye'de öğrendikleri İngilizceyi orada pratik edebilecek olmaları, en büyük kazanımlardan birisi bu. Diğeri kültürel çeşitlilik, farklı kültürlerden arkadaşlarla zaman geçirme. Burada da hem öğrencinin, şimdi ben kendi çocuğumdan da biraz şey vereceğim, örnek vereceğim. Buradaki bu konu aslında benim için de önemli. Çünkü geçenlerde bir iki gün biz bir ailemle sömestr tatilinde otele gitmiştik. Orada kızımız farklı kişilerle, farklı çocuklarla kalabalık bir ortamda işte aktivitelere falan katıldı ve bu çok hoşuna gitti. Çünkü genelde çocuklarımız okul içerisinde aynı öğrencilerle haftanın ve ayın her günü geçirdikleri için bazen orada duygu yoğunlukları olabiliyor, sorun yaşıyorlar. O yüzden aslında okul dışı da bunu pedagoglar da öneriyor.
Okul dışı da grup çalışmaları önemli. Çocuğun farklı aktiviteler, farklı arkadaşlıklar edinmesi adına. Çünkü bir sıkıntı da bizim çocukluğumuzdaki gibi sokakta oynama olayı bayağı bir azaldı. Herkesin böyle bir şansı yok. İnşallah bu tarz şanslı olanlar var ama özellikle büyük şehirdekiler hani sokak arkadaşı, mahalle arkadaşı kavramı bayağı bayağı azaldığı için onun sıkıntısını biz de mesela kendi çocuğumuzda yaşıyoruz. Oradan farklı ülkelerden gelen arkadaşlarla kaynaşma, birbirini tanıma, sohbet etme, beraber aktivitelere katılma çocuğun gelişiminde çok büyük önem arz ettiğini eminim. Bu iki günde de ben fark ettim onu. Bunu siz bir hafta, iki hafta yaydığınızda çocuğunuz için bayağı faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda kişisel gelişim ve özgüven kazanımı, orada kendini ifade edebilme, farklı ortamlarda kendini ifade edebilme, söz alabilme, fikir sunabilme, bunlarla alakalı gelişimlerde de mutlaka faydası oluyor programların. Peki program kimler için uygun? Genel olarak eğer ki siz çocuğunuzu tek başına oraya gönderecekseniz, onun detaylarına ileride geleceğim ama tek başınıza gönderecekseniz on iki ile on yedi yaş arası için uygun. Tabii bu sizin çocuğunuzu ne kadar tek başına gönderme güveniniz olduğuyla alakalı. Kimisi on üç on dörtte de gönderebiliyor, kimisi on beş on altıda anca gönderebiliyor gibi bir durum söz konusu. Ya da eğer siz çocuğunuzla gidecekseniz beş yaşından itibaren kabul eden yaz okulu programları da var. Yani genelde beş on bir arası bir grup, on iki on yedi arası bir grup olur ve okullar da mümkün mertebe bunları da şey yapmaya çalışır, yaş gruplarına ayırmaya çalışır. Demin bahsettiğim gibi sadece İngilizce dil eğitimi veren okullar yaz okulu sunmuyor. Bazı firmalar sadece yaz okulu konsepti hazırlıyorlar. Kışın da veriyorlar ama genelde yazın yaz okulu konsepti hazırlayıp yüzlerce öğrenciye bütün yaz boyunca, işte üç ay boyunca programlarda sunabiliyorlar. Bu tarz şeye göre, eğitim kurumlarının çeşitliliğine göre de böyle değişiklik gösterebiliyor. Yaş gruplarında hani beş on bir yaş grubuna baktığımızda tabii ki bir normal programlarda İngilizce artı farklı bir aktivite programları var ama yaş grubu düştükçe hadi oturalım, tense çalışalım, bugün bu konu var gibi çalışmalar azalıyor haliyle. Onu daha çok on iki on yedi yaş grubunda yapıyorlar ama daha küçük yaş gruplarında oyunlu İngilizce, eğlenmeler, işte oyunla oyun destekli İngilizce biraz daha fazla olabiliyor. Program içerisinde ne var? Çocuğum oraya gittiğinde gün içinde neler yaşayacak onu merak ediyorsunuz. Şimdi ben bu bölümü konuşurken bir yandan da bizim sunduğumuz, danışmanlığını verdiğimiz, satışını yaptığımız yaz okulu programlarının örnek programları ekrandan geçecek, bilginiz olsun. Orada saat saat, gün gün farklı aktiviteler var. Birçoğu İngilizce olabilir bu arada ama basit anlarsınız zaten. Ee, şimdi genel olarak baktığımızda öğrenciler sabahtan bir İngilizce dersine giriyorlar. dokuzdan on ikiye kadar olabiliyor ya da on iki buçuğa kadar. Ya da bu program bazı günler öğleden sonra olabiliyor. Daha sonrasında da öğleden sonra da işte sabahtan günün diğer yarısında da ya böyle sosyal aktiviteler oluyor ya da bir herhangi bir geziye gidiyorlar. Bu hafta sonu da olabiliyor, cumartesi, pazar da gezilere gidebiliyorlar. Bu şekilde bir program oluyor. Genel olarak e, çocuğu devamlı meşgul tutmak adına oluşturulmuş bir program. Hani öğrencilerin burada çok sıkılması mümkün olmuyor. Farklı arkadaşları da olduğu için. O yüzden mümkün mertebe öğrenciyi aktif tutacak, e, onun e, böyle boşta kalmasını imkan vermeyecek şekilde aktif programlar oluşturuluyor. Bu programlar her okul kendine göre farklı hazırlıyor.
Bazı yaz okulları programları işte İngilizce artı gün içinde aktivite derken bazıları bu aktiviteyi de branşlandırabiliyorlar. Yani eğer ki çocuğunuzun işte robotik kodlama ilgisi varsa ona yönelik bir yaz okulu olabiliyor. E bu tarz programlarda mesela at binme, futbol, basket, tenis, sahne sanatları, topluluk önünde konuşma yapma, aşçılık gibi bizim sunduğumuz yaz okulu programlarında İngilizce artı bu şekilde farklı aktivite alanları da olabiliyor. Bütün programı bu aktivite üzerinde değerlendiriyorlar. Hani aşçılık programına giden çocuğu yani futbola ya da basketbola götürmüyorlar haliyle. Bu tarz özel yaz okulu programları da var. Bunlar biraz daha maliyetli oluyor diğerlerine göre. Maliyetlerine de geleceğim. Ya da normal İngilizce artı aktivite, bir yere gezi, bu tarz farklı standart yaz okulu programları da olabiliyor. Şimdi gelelim hangi lokasyonlarda yaz okulu programı alabileceğinize. Birleşik Krallığın hemen hemen bütün şehirlerinde yaz okulu, bütün büyük şehirlerinde yaz okulu programları bulabilmek mümkün. Londra, Brighton, Cambridge, Oxford, Bristol, Cardiff, Manchester, kuzeyde Glasgow, Edinburgh ya da York, Newcastle, Liverpool, buralarda birçok şehirde bulabilmek mümkün. Yoğunluk tabii ki biraz daha ılıman iklim olması sebebiyle tabii yazın çok sorun değil hava ama Londra ve güneyinde Brighton, işte Cambridge, Oxford oralarda olabiliyor. Burada benim tavsiyem açıkçası yani Londra'da büyük yaş gruplarında, on üç ve üzeri yaş gruplarında ve kendi gidecekse orada konaklama yapacaksa evet Londra programları tercih edilebilir ama yaş küçüldükçe ben Londra'dan ziyade daha küçük şehirlerde alınmasını tavsiye ediyorum. Çünkü burada hem maliyetler düşüyor, daha uygun fiyatlı programlar bulunabiliyor, hem de öğrencinin güvenliği açısından daha sakin yerlerde bulunmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü burada ana amaç çocuk Londra'ya gezsin görsün değil, daha çok başta da bahsettiğim gibi hani İngilizcesini pratik etsin, farklı kültürlerden arkadaşlarıyla zaman geçirsin, orada bir deneyim kazansın. Amaç bu olduğu için aslında ha Londra'da olmuş bu, ha farklı şehirde olmuş, çok bir fark etmiyor. O yüzden ben yaş küçüldükçe Londra dışının olmasını tavsiye ediyorum açıkçası. Şimdi konaklama konularından bahsedeceğim. Burada bir en çok bahsetmek istediğim konu öğrenciyi tek başına mı gönderelim, aileyle mi gönderelim konusu. Ve bundan önce de bir de şu var, birçok özel okulda şu anda hani İngiltere yaz okulu grupları düzenliyorlar. O okuldan grupla gönderiyorlar. Benim tavsiyem açıkçası kendi çocuğunuzu bu programlar, yani okuldan arkadaşlarıyla, okuldan Türk arkadaşlarıyla çok göndermemeniz. Bu tavsiyemin sebebi de şu: çocuğumuzu oraya biz farklı kültürden arkadaşlarla birliktelik kursun, bir deneyim kazansın diye gönderiyoruz ama okuldan zaten beraber oldu Ahmet'le, Mehmet'le, Ayşe'yle, Evaneva'yla, Melisa'yla falan gönderdiğimizde orada öğrenciler genelde, ben bunu daha önce deneyimlediğim grup öğretmenlerimden de aldım. O yüzden biz şu an grup gönderimi yapmıyoruz. Sadece bireysel gönderiyoruz. E öğrenciler orada ister istemez kendi yakınındaki, kendi okuldan bildiği arkadaşla beraber oluyor. E akşam da beraber, konaklamada da beraberler. Her ne kadar yabancı olsa da işte yemekte beraberler, ders aralarında yan yana takılıyorlar falan. Çocuklar ister istemez, hani bunu bilinçli olarak yaptığından değil ama ister istemez Türkçe dilinde daha rahat kendini ifade edebildiği için Türk arkadaşlarıyla beraber zaman geçirme durumu olabiliyor. O zaman da bu, bu programın amacının biraz dışında olabiliyor. E, tabii bazı güzel okuluna göre değişebilir. Bazı öğretmenler bunları çok güzel organize edebiliyorlardır. Çocukları ayırabiliyorlardır. Onlara tabii ki lafım yok ama birçoğunda böyle olmayabiliyor. O yüzden imkanınız varsa, anne babanın da izin alma imkanı varsa ben anne babayla gidip ya da bireysel olarak tek gidecekse bile bireysel olarak tek farklı bir okula gitmesini tavsiye ediyorum. Küçük yaş gruplarında da mutlaka anne ya da babayla birlikte gidilebilir. Ee, on, orada da şöyle bir avantaj oluşuyor. Yatılı programa gönderdiğinizdeki maliyeti aslında siz yatılı programa gitmese de, yani çünkü anne babayla gittiğinde çocuk yatılı orada kalmak zorunda değil. Gündüz programa katılıp işte dersine, aktivitesine katılıp akşam eve gelebiliyor. Bunu uyguladığınızda da örnek veriyorum yani anne ve iki çocuk gidecek. İki çocuğun yatılı gitme maliyetiyle anne ve iki çocuğun gitme maliyeti aşağı yukarı aynı yere geliyor. Böylelikle anne de çocuklar oradayken, genelde anne gittiği için söylüyorum, tabii ki baba da gidebilir ama anne de çocuklar okula giderken kendisi de İngiltere'de turistik seyahat gerçekleştirebiliyor. Oraya gidiyor, gezebiliyor. Çocuklarla beraber belki bir gün Londra'ya gidebiliyorlar gibi bir durum oluşuyor. O yüzden bu tarz bu seçenek de değerlendirilebilir. Ben biraz daha bunun üzerinde duruyorum. Aileli gidilmesi taraftarıyım. Özellikle on üç yaş altında, on üçün üzeri tamamen biraz size kalmış durumda. on beş on altı yaşındaki çocuğuyla beraber gidenler de var. E çocuk genelde gündüz programa katılıyor. Sadece akşam yatmaya geliyor ve yine beraber oluyorsunuz, çocuğunuzu görüyorsunuz gibi seçenekler de mevcut. Bu yaz okullarında üç farklı seçenek var aslında. Birincisi konaklamalı. Konaklama bu aile yanında da olabilir, yurtta olabilir, programına göre değişiyor. Genelde küçük yaşlar zaten aile yanında da oluyor. Birincisi konaklamalı seçenek. İkincisi konaklamasız, öğrenci derslere katılıyor, aktivitesine katılıyor, hafta sonu gezilerine katılıyor, yarım gün gezilerine katılıyor. Yine akşam orada belki çocuğun halası var, dayısı var, öyle gönderdiğimiz oluyor. İngiltere'de yakınları var ya da annesi babasıyla gelmiş, onlar da kalabiliyor. Bir de sadece ders seçeneği var. Yani on altı yaşın altında da sadece İngilizce dersi alınan programlar var ama bunları tavsiye etmiyorum. Çünkü orada ana amaç çocuk ders haricinde de mümkün mertebe sosyalleşsin, yeni arkadaş edinsin. O yüzden konaklamalı ya da konaklamasız programları tercih edebilirsiniz. En çok gelen sorulardan biri de çocuğumun dil seviyesi ne olmalı? Şimdi yaz okullarında böyle bir kıstas yok. Öğrencinin dil seviyesine göre belli bir sınıfa yerleştiriliyor. Ama bazı programlarımız var. O programlarda sadece B bir yani intermediate üzeri seviyede İngilizcesi olan çocuklar için sunuluyor. Mesela Londra'da öyle bir okulumuz var. Sadece İngilizcesi olan çocukları kabul ediyorlar. Çünkü okulda herhangi ekstra bir İngilizce eğitimi yok. Sadece eğitim kendisi İngilizce geçiyor ama bir İngilizce dersi eğitimi yok. Daha çok robotik kodlama, sahne sanatları, topluluk önünde konuşma, tıp, veterinerlik farklı alanlarda bu tarz böyle programlar sunuyorlar. Daha çok biraz da Montessori gibi materyallerle eğitim sunuyorlar. Mesela o programda İngilizce olmadığı için direkt olarak İngilizce seviyesi orta ve üzeri olan çocukları talep ediyorlar. Ama İngilizce eğitimi veren, direkt İngilizce dersi olarak eğitim veren okullarda ise herhangi bir İngilizce seviyesi talebi olmuyor. Öğrencinin sınıfına göre yerleştiriyorlar.
Burada da velilerin beklentisi aslında iki haftada, yani iki hafta, üç hafta, dört hafta ne kadar giderseniz hani çocuğun bir anda şakıdı harika İngilizce öğrendiden ziyade o farklı kültürel ortamı tanıdı, belli bir İngilizce çevresinde bulundu, deneyim kazandı, ona bakmak gerekiyor. Yani bu tarz deneyimleri kazanması çocuklarımız için yeterli aslında. Gelelim başvuru ve vize süreçlerine. Şimdi yaz okulu açısından konuşacak olursak genelde Mart sonuna doğru okullar büyük çoğunlukla yüzde seksen yüzde doksan oranında kontenjanlarını doldururlar. Bunların başlangıç tarihleri de Haziran ortasında başlayıp Eylül başına kadar devam eder programına göre. Yoğun aylar Temmuz ve Ağustos aylarıdır. O yüzden çok da geciktirmeden, Mart sonuna bile bırakmadan şimdiden araştırmalarınızı yapıp kararınızı verip bir okula kaydınızı gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Vize sürecinde biz şimdiye kadar hiç İngiltere yaz okulu başvurusu yapıp da ret aldığımız öğrenci olmadı. O yüzden vize çok büyük bir problem değil. Eğer öğrencinin anne ya da babasından biri çalışıyorsa, Türkiye'de ortalama ve üzerinde bir maaşları varsa ve bu programı karşılayabilecek bir maddi imkanları varsa, bankada paraları varsa, bunu sunabiliyorlarsa yüzde doksan ve üzeri oranda vize onay oranı var İngiltere yaz okullarında. Aynı zamanda biz turist vizesi danışmanlığı da sık verdiğimiz için e, ailenin profilini incelediğimizde şu anda bile birçok aile için uzun süreli vize de alabiliyoruz ya da altı aylık vize de alabiliyoruz. Aileye de vize alabilme imkanımız var. Şöyle de olabiliyor. Mesela anne çocuklarla gidecek ama baba iki hafta üç hafta kalmayacak onlarla. Bir hafta sonu üç dört gün gezecek. Böyle bir durumda da biz anne baba çocuk ya da anne baba iki çocuk komple dört kişilik aileye şimdiden turist vizelerini alıp daha sonrasında yazın onlar istediği gibi kullanabiliyorlar. Bu da bir seçenek. Yani şimdiden de vize başvurusu yapılabiliyor yaz için. Bunlar mümkün. O yüzden yani erken zamanda tamamlamakta fayda var ve dediğim gibi anne baba çalışıyorsa, bir tanesi bile ortalama ve üzeri bir geliri varsa ve yeterli maddi imkanları varsa vizede çok problem sağlanmıyor. Biz bu aşamada hem okul bulma, okul kayıt aşamalarında hem de vize, turist vizesi süreçlerinde danışmanlık veriyoruz. Yine bunlarda da turist vizesi başvurusu yapılıyor. Hem çocuk için okul kaydı olduktan sonra hem de aile için tamamen turist vizesi başvurusu yapılıyor ve minimum altı aylık veriliyor İngiltere'de turist vizeleri. Bu da bir güzellik. Kimi mesela şu anda bir aldığımız aile var. dört kişiye aldık. Kendileri şimdi bir Mart ayında bir turistik seyahat yapacaklar bir hafta. Sonra aynı vizeyi yazında çocukların yaz okulu içinde kullanacağız mesela. Böyle de bir avantajı var Schengen'e göre İngiltere'de vize almanın. Eğer daha önce İngiltere vizeleriniz varsa yakın zamanda şimdi ayrıca da iki yıllık, beş yıllık ya da on yıllık turist vizesi başvuruları da yapabiliyoruz. Böyle yaptığımızda da öğrenci bir sonraki sene, bir sonraki sene tekrar vize almak durumunda, vizeyle uğraşmak durumunda kalmayabiliyor. Fakat bunların ücretleri farklı. Vize süreci arttıkça, vize kullanım süresi arttıkça vize başvuru ücreti de artıyor. Bunun detayları için de bize ulaşırsanız detayları gönderebiliriz size. Gelelim ortalama maliyetlere. Öncelikle yaz okulu programlarından başlayayım. Bizim elimizde birçok okul seçeneği mevcut. Bunların ben minimumu ve maksimumunu belirteceğim size. Aradaki fiyatlarda birçok okul seçeneği mevcut. Peki fiyat farklılığının nedeni ne? Düzenlediği aktiviteler, kullandıkları materyaller, yaptıkları gezilere göre okullarda farklılık sunuyorlar. Tabii ki fiyat düştükçe biraz daha kısa mesafede kalınabiliyor. Fiyat arttıkça da daha farklı yerlere seyahat geziler düzenleyebiliyorlar.
E, o yüzden yani fiyat farklılığı Türkiye'de de her özel okulun fiyatı farklı olduğu gibi burada da okulların fiyatları farklı. Fiyat farklılığı biraz o yüzden e, kaynaklanıyor. Ortalama fiyatlarda konaklamasız baktığımızda bizim elimizdeki programlarda haftalık İngilizce eğitimi artı e, aktiviteler bazında baktığımızda haftalık dört yüz seksen pound'dan başlıyor. Ödeme yaptığınız günkü o gün, yani T L ödemiyorsunuz zaten, o gün direkt siz pound olarak ödüyorsunuz kayıt olduktan sonra. Haftalık dört yüz seksen pound'dan başlayıp bin pound'a kadar gidiyor konaklamasızlarda. Konaklamalılarda da aile yanı konaklamaları en uygun oluyor genelde. Haftalık sekiz yüz sekiz yüz elli pound civarlarından başlayıp bin beş yüz poundlara kadar gidebiliyor haftalık. Ve burada da bizim tavsiyemiz minimum iki hafta gitmeniz. Çünkü bir hafta çok bir şey anlaşılmıyor genelde. Ve iki hafta gittiğimizde de arada bir tam hafta sonu olduğu için o hafta sonundaki bütün aktivitelere katılabiliyoruz. O yüzden bu söylediğim rakamları tabii iki haftada gittiğiniz zaman da iki ile çarpmak gerekiyor. E, gideceğiniz şehre göre, gideceğiniz okula göre bunlar tamamen değişiyor. Ama ortalama rakamlar minimum ve maksimum da bu kadar. Tabii çok daha pahalı şeyler de var, yaz okulları da var ama bahsettiğim gibi konaklamasız da beş yüz diyelim, beş yüz ve bin arası, konaklamalılarda da sekiz yüz ile bin beş yüz bin altı yüz civarları arasında haftalık ücretler değişebiliyor. Bunun yanında uçak bileti masrafınız olacak. Uçak biletleri şu an Türkiye'den yurt dışına yapılan uçak seferlerinde en uygun biletler İngiltere'ye. Pegasus'tan, Sun Express'ten, İstanbul'dan, İzmir'den, Antalya'dan, Ankara'dan uygun fiyatlı biletler bulunabiliyor. Yani ben önümüzdeki hafta bu yaz okullarının bazılarını da ziyaret etmeye gideceğim. Ben sanırım gidiş dönüş uçak biletimi yüz kırk pound civarlarında falan aldım yani. Çok yüksek bir maliyet değil bu okul fiyatlarının yanında uçak bileti maliyetleri. Eğer aileyle gidecekseniz ayrıyetten de Airbnb'den ya da farklı yerlerden, ev konaklama sitelerinden kendiniz de ayrıca bir oda, oda ya da bir komple bir ev kiralayabiliyorsunuz. Bu da şehrine göre değişmekle birlikte mesela bizim bazı yaz okullarının olduğu şehirlerde iki haftalık bin, bin yüz, bin iki yüz pound iki haftalığa Temmuz ortasına bile konaklama bulunabiliyor. Konaklama da yine sizin konaklama alacağınız yere göre değişiyor tabii ki. Şimdi biz tüm yaz okulları seçeneklerimizin olduğu şehirler için okul fiyatları haricinde bir maliyet çalışması yaptık. Bizim Instagram'dan mesaj atarsanız yaz okulları maliyetlerini gönderebilir misiniz diye ondan sonra Instagram üzerinden size Drive üzerinden dosyaları da gönderebiliriz ayrıca. Aktaracaklarım bu kadar da umarım video faydalı olmuştur. Hem yaz okulu programlarının hangi şehirlerde ne kadar fiyatlarla sunulduğu hem de bahsettiğim maliyet detayları için bize Instagram alttaki ve iletişim bilgilerinden, web sitemizden, Instagram'daki telefon numaramızdan, WhatsApp'tan her yerden ulaşabilirsiniz. Ulaştığınızda da detayları yazarsanız işte şunu bahsetmenizi rica edeceğim. Hani şu yaşta çocuklarım var, bunun için İngiltere'de yaz okulu bakıyorum derseniz yaş grubunuza göre uygun olan okullarla alakalı sizlere bilgilendirme yapabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.